Önce bir yani böyle bir bizim Türkiye'ye uyarlı bir şeyler yapalım.
Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Yapalım.
Tamam, kaça kaç yapalım hadi bir döşe bak.
İyi döş. Ondan sonra bana bir şey deme.
Zeminini yap. Bu kadar da büyük olmasın ha. Bu çok büyük. <laughs> Ha gayrı. He. Tamam. Bunun altına da merdiven çıkarız. Olur mu?
Şöyle tamam.
Oğlum bu kare mi dikdörtgen mi oluyor normalde?
Şu an dörtgen. Ortaya karışık bir şey.
<laughs> O zaman biraz genişlet. Fazla değil, biraz.
Onu sevmedim işte.
Neyi sevmedim, bunu mu?
Oyundan atmasını.
Tamam bırak. Tamam.
Peki içini doldurayım.
İçini niye dolduruyorsun lan? La içini niye dolduruyor?
Doldurmayacağız mı içini?
La oğlum.
Yandan dolduracağım.
Oğlum iyi de bunun yanında şey, sağ tarafına bakıyorum. Sana fotoğraf attım ya. Orada böyle yarım yarım şeyler var. Önü gibi aynı. Görmüyor musun?
Tam yaparız onu.
Tamam hadi. Tamam doldur. O zaman komple içini doldurma. Dört yanına doldur aynı. İç haricinde. Burak çok uğraşıyorsun ha. Vallahi çok uğraşıyor.
Yo bak şimdi.
Tamam. Öbürlerini de yap. Bunun üç yanı şey değil mi Burak? Yani sadece arkası kapalı. Çünkü bu çünkü bunun sağ tarafını görüyorum ben. Sağ böyleyse sol da herhalde böyledir diye tahmin ediyorum. Yaptın mı lan? Heh. Üstünü de kapat.
Ne olmadı ama dur.
Şimdi nasıl orantılı yapacağız lan? Öncelikle şunun bir ortasını bulalım. on beş.
on dört.
Bura mı ortası? Burak kırsana oğlum.
İkili iki mi kıracağız?
Şimdi ikili ikili gidiyor. İki boşluk, ikili ikili. Hop fazla şey yaptım, yukarı çıktım. Aynen böyle bir git bakayım nasıl olacak. İkili lan, üçlü değil yan yana.
İkili he, üçlü mü yapmış?
Böyle daha iyiymiş. Tamam öbür tarafı da yap. Oğlum bunda bir terslik var ha, sana söyleyeyim.
Nerede?
Bak o sağ tarafta iki tane var. Bunda bir tane var duvar. Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Yok hiçbir terslik yok.
Gel öne, öne gel. Bak sol tarafa bak, bir tane var böyle. Onda ikili var. Gördün? Kötü değil ama o tam ortayı bulamadı. Çüş, çok büyük oldu. Lan oğlum onu demiyorum ben lan. Neyse tamam dursun.
Orada biraz daha büyük yapacaktık bunu. Çok küçük gözüküyor böyle.
Ne bileyim oğlum, yeter mi dedim, yeter dedin.
Okul gibi gözüküyor.
He yukarı doğru mu?
Evet.
Ben şey demedim ki.
Dur.
Büyült istiyorsan biraz daha büyült.
Öyle.
Dur. Çıkayım mı yukarı? Nasıl bu? O da çok mu yüksek bilemedim ki. Şimdi yukarı doğru kır.
Ya bura niye böyle yine ya? Tamam buralar.
Çok az içine girip ortası haricinde bak mesela bir, iki, üç, dört. Bundan Sağ tarafı kapatıyorum Burak. Burayı kapat. Böyle duvar çek yani.
Nereye? Nerede nereye?
Yani bundan işte bu tarafa duvar çek böyle. Yani burası duvar olsun.
Okey.
Sağ tarafı.
Şöyle mi?
Aynen ha. Heh. Aynı şekilde. Bir dakika lan.
Ama tam şeyini de yapamadın ki sen onu, dur.
Neyin de yapamadım. Kapıya hizalı yapma lan. Burayı da kapat. Lan o iyiydi lan. Niye yaptı? Ha, kolona mı hizalayacağım?
Kapı böyle mi ki?
iki, üç, dört, bir, üç, dört. Evet oğlum, öbürlerinden biraz daha geniş durmuyor mu?
Ha, tamam.
Şey mi yani, tam arka tarafı mı?
Ya bak şura hani şöyle üç blok şey ya. Yok.
Evet, ön tarafı. Tam arkası da. Orada cam. Tamam, cam yap. Siyah cam yap. İki tane boşluk bırak lan. Şimdi Burak ne yapacağım biliyor musun oğlum?
Yok değil. <unintelligible>
Şu alttaki zemini yok et. Islandırma mı yapıyor? İstiyorsan gece yap. Daha güzel bir görüntü için. Burak şey yapalım mı lan? Ya da yok, dursun. Aa gerçekten aynı öyle oldu ha. Oğlum bu kaç blok gidiyor lan? kırk altı blok mu gidiyor sadece? Merdiven şeyi tıklasak ne oldu?
You know you love me, I know you care. Just shout whenever, and I'll be there. You are my love, you are my heart, and we will never, ever, ever be apart. Are we an item? Girl, quit playing. We're just friends. What are you saying? Said there's another and look right in my eyes. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh. I thought you'd always be mine, mine, baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh. Thought you'd always be mine, mine. Oh, for you, I would have done whatever. And I just can't believe we ain't together. And I wanna play it cool, but I'm losing you. I buy you Anything, I'll buy you any ring, and I'm in pieces. Baby, fix me, and just shake me till you wake me from this bad dream. I'm going down, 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 down. And I just can't believe my first love won't be around. And I'm like, baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh. Thought you'd always be mine, mine. Baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh. Thought you'd always be mine, mine. Gone. Now I'm all gone. Now I'm all gone. Now I'm all gone. I'm gone.
Gayet güzel. Dışına bak oğlum, içine ne bakıyor? Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, oyunda kalın.